ÇİN'İN Doğu Türkistan'a yönelik uyguladığı politika Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu üyeleri tarafından Çorum'da protesto edildi. Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu ve İHH Çorum Temsilciliği tarafından Hürriyet Meydanı'nda basın açıklaması yapıldı. Çin Toplama Kampı Mağdurları Platformu Sözcüsü Mirzahmet İlyasoğlu burada yaptığı açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı ve işkenceleri anlattı.
2014'ten beri Doğu Türkistan'da, Doğu Türkistan'ın her yerinde inşa ettiği on binlerce toplama kampına 2016'nın sonlarından itibaren anne kucağındaki bebekten tutun 93 yaşındaki dedelerimize kadar milyonlarca Doğu Türkistan Müslüman Türk'ü bu devasa toplama kamplarına alarak insanlığın aklı ermediği zulüm ve işkencelere tabi tutmaktadır. Müslüman ve Türk kızları zorla Çinlilerle evlendirilmektedir. Kız evlenmeyi reddederse aile topyekün toplama kampına alınma sebebi olacaktır. Evlerde Kur'an-ı Kerim'i bulundurmak ve okumak, sadece bu seccade bulundurmak dahi yasaktır. Toplama kampında insanlara ne olduğu bilinmeyen ilaçlar verilmekte ve iğneler yapılmaktadır. Müslüman, Uygur ve Kazak kadınları toplu kısırlaştırılmaktadır. Toplama kamplarında tutulan Türk ve Müslüman Doğu Türkistanlı kadınlar sistematik tecavüze uğratmaktadır.
Allah'ın karşısına çıktığınızda ve gelecek nesillere verebileceğiniz bir cevabınız var mıdır? Zulme susan dilsiz şeytandır. Zulme susan zulme ortaktır. Zulmü durduramıyorsan duyur buyurmuşlar. Biz duyurduk. Allah şahidimiz olsun. Artık susmayı mı tercih edersiniz yoksa haykırmayı mı? Bu sizin vicdanınıza, insanlığınıza ve imanınıza kalmış.
Basın açıklamasına yakınları toplama kamplarında tutulanlar da katıldı. Çin toplama kampındaki ailelerinden yıllardır haber alamayan mağdurlar yaşananları gözyaşları içinde anlattı.
Ben Medine Nazimi. 2009'dan beri Türkiye'de yaşıyorum. Şu elimdeki fotoğraftaki kız benim kız kardeşim. 35 yaşında bir çocuk annesi. Kendisi İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olan, aynı zamanda dört dilde konuşabilen eğitimli bir hanımefendidir. Çin'in karanlık toplama kamplarındaki işkence dolu eğitime ihtiyacı yoktu benim kardeşimin. Şu elimdeki telefon dünyanın her yerine uzanırken maalesef benim dünyadaki en sevdiğim kıymetli varlığım babama ulaşmıyor. Babamın sesini bile duyamıyorum.
Bir evim var, gidemiyorum. Babam var, sarılamıyorum. Benim çocuklarım dedesinin elini öpmeden, ona dokunamadan, ona sarılamadan büyümekte. Ayrıca benim kız kardeşim gibi daha önce Doğu Türkistan'da doğup büyüyen, sonradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan 400-500 civarındaki Uygur Türkleri Çin'in karanlık toplama kamplarında esir tutulmaktadır. Ben kardeşime kavuşmak istiyorum. Benim kardeşimin de bu ülkede yaşayan tüm anneler gibi kızıyla mutlu mesut burada yaşamaya hakkı var.
Ben 30 yaşındayım. 26 yaşında en son annemin sesini duymuştum. O gün bugündür ne annemin, ne babamın, ne kardeşimin, ne de oradaki Doğu Türkistan'daki hiçbir akraba dost yarenlerimin sesini duyamıyorum. Ne durumda olduğunu bilmiyorum. Sadece bildiğim şu anda, sadece benim bu aldığım haberde annem şu anda Çin'in karanlık dolu zindanlarında. O biliyor musunuz? Ben şu anda size bunu anlatıyorken bile annem şu anda o karanlık zindanlarında işkence çekiyor. Orada sesini duyurmaya başladı. Nasıl bir işkencelerle, nasıl bir tecavüzlerle, nasıl bir zulüme maruz kaldığını, karşı karşıya kaldığını anlatınca biz dayanamıyoruz. Yerinden oturamıyoruz. O yüzden biz ne yapabileceğimizi bile şaşırdık.
Annem nerede diye çağırmak, ablam nerede, kız kardeşim nerede demek, eşim nerede demek Allah sizlere göstermesin. 40 yaşa geldik. Gerçekten, gerçekten çok zor. Dört oğlum var, 11 yaşında, 9 yaşında, 7 yaşında, 5 yaşında, 2 yaş farklı. Ya 15 yaş, 20 yaş, 30 yaş olsaydı kendi başının çaresini bulurdu denilir. Hepinize teşekkürler.
İHH İnsani Yardım Vakfı Çorum Şubesi Başkanı Selim Özkabakçı da Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım suçu işlediğini dile getirdi.
Doğu Türkistan'da tam bir cinnet hali yaşanmaktadır. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın erkek, genç yaşlı toplama kampları, çocuk kampları ve hapishanelere doldurulduğu, kalanlarının da Aile Olmak Projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemleriyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem olmamıştır. Toplama kamplarında keyfi güç kullanımı, özgürlüğün sistematik olarak kaldırılması, kültür ve inançların tahriki, ideolojik baskılama, insanlıktan çıkarma, taciz, tecavüz, fiziki ve psikolojik işkence, cinayet ve soykırım suçları işlenmektedir.